Arkadaşlar hepinize öncelikle iyi akşamlar dilerim. Çok güzel bir e, cuma kapanışı yaptık. Haftanın beşinci işlem günü cuma günü e, borsa işlemlerimiz bitti, kapandı. Haftayı kapattık. Cumartesi, pazar tatil e, günümüz. Fakat e, sanırım hepinizin yüzü gülüyordur. E, hepinizin yüzü gülüyordur. Çünkü dün Perşembe günü yüzde üç nokta yetmiş yedi e, Cuma kapanışı, dün akşamki analizimizde söylediğimiz gibi e, yükselişin devamını bekliyoruz demiştim. E, yükselişin devamı da Cuma günü devam etti. Çok güzel, yine belki beklediğimizin üstüne de bir yükseliş geldi. yüzde iki nokta otuz bir e, on beş Aralık Cuma günü yüzde iki nokta otuz birlik bir yükseliş yaptık. Dün yüzde üç nokta yetmiş yedi, iki günü Perşembe ve Cuma gününü topladığımız zaman e, ne yapıyor? altı nokta on. İki iş gününde endeks yüzde altı nokta on prim yaptı. Çok güzel bir çıkış geldi. Bu çıkışın sebebi e, Amerika ve İngiltere'de eş zamanlı olarak faizlerin faizlerin e, sabit kalması, Amerika'da ikinci faiz sabitlenmesi, İngiltere'de sanırım birinci faiz sabitlenmesi. Tabii Türkiye'de de onlara ters kontra faizler artıyor. Orada faizler sabit kalınca bizim e, Türk fi, Türkiye'nin finansal yatırım araçları İstanbul Borsası, e, Türk Türkiye'nin devlet tahvillerinde faizler yüksek olduğu için e, bize hemen e, anlık olarak, yani para hareketleri dünyada çok hızlıdır yani. Dünyada çok hızlıdır. Benim okuduğum kadarıyla dünden başlayan e, piyasaya ama geçicidir ama kalıcıdır, onu bilemeyiz. E, fakat Türkiye'de İstanbul borsasına bir yabancı e, sermaye girişi olduğunun haberlerini dünkü e, medya taramamda e, okudum. Dün Türkiye borsasına bir yabancı sermaye girişi oldu. Zaten yüzde dört gün içinde gördü. yüzde üç yetmiş yedi artı kapanış yaptı. Bugün de alımlar devam etti. Birçok hisse senedi tavan tavan gitti. E, iki işlem gününde yüzde altı E, on puanlık artı kapanış yaptık. Çok da güzel bir noktadan kapattık. Çok da güzel bir noktadan kapattık. Yani harika bir e, kapanış yaptık. Yani kapanış fiyatı olarak çok güzel geldi. E, elli beş günlük hareketli ortalamamız yedi bin sekiz yüz otuz dokuz puan. yirmi iki günlük hareketli ortalama fiyatımız yedi bin sekiz yüz yetmiş yedi puan. Kapanış fiyatımız nedir bizim arkadaşlar? Kapanış fiyatımız yedi bin dokuz yüz doksan üç puan. Dün akşam söylemiştim, sekiz bin üzerinde kapatalım. Artık sekiz bin üzerinde kapatalım. yedi bin dokuz yüz elli puan üzerinde kapatalım. Kapatabiliriz, bu gücümüz var diye söylemiştim. Ve kapanış fiyatımız yedi bin dokuz yüz doksan üç. Yani, yani neyi anlatmak istiyorum burada? E, direnç seviyemiz. Direnç seviyemiz yedi bin, yedi bin, e, yedi bin dokuz yüz elli puanı göstermiştim. yedi bin dokuz yüz elli puanın üzerinde cuma kapanışı yapmamız gerekiyor demiştim. Ee, yani çok güzel bir kapanış yaptık dememin sebebi odur. Yani yedi bin dokuz yüz elli puan direnç seviyesinin üzerinde yüksek işlem hacmi ile kapanış yaptık. Bu yüksek işlem hacmi, hatırlıyorsunuz geçen e, hafta başında m, pazartesi, salı, çarşamba işlem günlerinde e, borsamızın işlem hacmi yetmiş dört yetmiş beş milyar civarında düşük seyrediyordu. Cuma kapanışı bugünkü işlem hacmimiz, dün işlem hacmi seksen üç milyar oluştu. Cuma günü Cuma Cuma günü Cuma günü ise Cuma Cuma günü ise Cuma günü ise bugünkü işlem hacmimiz tam tamına borsada borsada doksan üç milyarlık bir işlem hacmi oluştu. Aşağı yukarı yirmi milyar bir para. Ee, ama yabancı sermayeden, ama iç kaynaklardan İstanbul borsasına giriş yaptı. Sanırım çok güçlü para girişi olduğuna göre e, şimdi önümüzdeki pazartesi günü borsamız ne yapabilir veya bizim neyi beklememiz gerekiyor? E, diyelim ki seans içinde düzeltme hareketleri olabilir. Bunlar normaldir. Yani bize kapanışlar lazım. E, veya kapanışlarda mesela satış yediysek e, şuralara dikkat etmemiz lazım. Dikkat edeceğimiz alan neresidir? Şurada yedi bin dokuz yüz elli puan sarı çizgi atıyorum arkadaşlar. İyi dikkat ediniz. yedi bin dokuz yüz elli destek seviyemiz aşağıya doğru kırılmadıkça seans içi yukarıya da gidebiliriz, e, aşağıya da gidebiliriz. Bizim için önemli olan kapanış fiyatımız, destek seviyesine dikkat ediniz.
yedi bin dokuz yüz doksan üç kapanış fiyatımız var. Destek seviyemiz yedi bin dokuz yüz elli aşağıya kırılıp kapanış gelmedikten sonra seans içi kar satışları olabilir. Sizi yanıltabilir. yedi bin dokuz yüz ellinin altına gelebilir ama akşamüstü son dakikalarda şöyle bir kopabiliriz. Nereye kadar? Şöyle bizim eski zirve seviyemiz, geçen hafta konuştuğumuz, geçen hafta içerisinde konuştuğumuz şöyle geçebiliriz. Oradan zirve seviyemiz yedi bin beş yüz altmış ikiye gidebiliriz. Gitmemiz lazım, bu gücümüz var diye konuştuğumuz, fakat çarşamba günü e, gelen, Amerika'dan gelen e, yedi şirkete ambargo kararı ile birlikte piyasaya gelen sert satışla ikili dip yaptı bizim endeksimiz. E, orada bizi kontraya düşürdü, yanılgıya uğrattı. E, onun paralelinde ne vardı? E, büyük halka arz vardı. Bir şirket beş buçuk milyar, hepsi beş buçuk milyar e, Avrupa Kent Gayrimenkul'ün halka arzı vardı. E, çarşamba günü onun satışları bitince perşembe gününden, gerçi çarşamba akşamı <clears throat> yapmış olduğum analizde de perşembe cuma günleri iyi günler geçiriyoruz, halka arzlar bitti diye telaffuzlarda bulunmuştum. E, şimdi <clears throat> şimdi şimdi şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, geçen hafta kaldığımız yerden devam e, etmemiz gerekiyor. Şurada yedi bin yüz elli seviyesindeki e, yedi bin yüz elli seviyesindeki şöyle bir yeşil çizgi bıraktım. yedi bin e, pardon sekiz bin sekiz bin yüz elli seviyesinin üstüne geçtiğimiz anda e, çok güzel şeyler olacağına inanıyorum. Bazı arkadaşlara size de söyleyeyim. Eğer ki yedi bin yüz elli seviyesini geçip şuralarda pazartesi salı günü bir kapanış yaptığımız zaman artık hiçbir şüphem yoktur. Ee, bizim hedefimiz yedi bin beş yüz altmış iki zirve seviyemiz olacaktır. Şurada sarı çizgi olarak e, yani serbest elle çizmeye çalışıyorum. Bizim e, yedi bin beş yüz altmış iki puan yedi bin beş yüz altmış iki puan Ee, şey nasıl diyeyim, bizim tarihi zirvemiz, oralara çıkabilecek gücümüz vardır. Şimdi önümüzdeki e, yani ayın yirmi biri falan sanırım Merkez Bankası'nın faiz açıklama kararı önümüzdeki önümüzdeki hafta değil, diğer hafta e, pazartesi veya salı tekrar faiz artırımı açıklanacak Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından.
Eğer ki, eğer ki şöyle bir karar gelirse, yani Amerika ve İngiltere'deki merkez bankalarının açıklamış olduğu gibi faizlerin sabit tutulması gibi bir karar çıkarsa bizim Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan ayın e, önümüzdeki hafta değil bir sonraki hafta ayın yirmi bir veya yirmi iki, yani önümüzdeki faiz arttırım kararı Merkez Bankası toplantısının olduğu gün faizler sabit tutulursa bizim borsamız uçar. İkinci şık, faizler yüzde beş puan değil, yani beş beş gidiyorlar ya, beş değil de yüzde iki buçuk, yirmi beş baz puan, yani yüzde iki buçuk artırılırsa yine bizim borsamız uçar. Yine bizim borsamız uçar, yani uçar. Yani e, şimdi neden uçar? Avrupa'da Avrupa'da İngiltere ve İngiltere ve Amerikan merkez bankalarının faizleri sabit tutması. Faizler Türkiye'de de sabit kalırsa veya küçük bir oranda artarsa, beş puanın altında bir artış gelirse iç kaynaklardan da borsaya para gelecektir. Yani şimdi birçok insan diyor faize paramı yatırayım, borsadan çıkayım, ama ama şöyle bir şey olabilir. Şimdi İngiltere ve Merkez Bankası'nda oradaki büyük yatırımcılar, fonlar, artık neyse o paraları Türkiye'ye veya bize yönlendiren güçler, e, oradaki paralarını bize getirirlerse, oradaki faizlerin sabit kalmasından dolayı, bizde faizler yüksek biliyorsunuz. Bizim Türkiye'de faizler ballı kaymaklı yani Avrupalılar için Türkiye'deki faiz oranları ballı kaymaklı yani. Ee, eğer ki oradan paralar gelirse, bizde de Türkiye'de de faizler yüzde kırk seviyesinde sabit kalırsa veya küçük bir oran beşin altında yüzde iki buçuk yirmi beş baz puan artırılırsa bu bizim piyasaların çok hoşuna gidecek bir karar olacaktır ve iç piyasadan da borsaya para gelecektir. Yani ben bazı arkadaşlara konuşmalarım arasında söyledim. Bu iki gün gelen, bu iki gün gelen e, şuradaki şuradaki iki tane güçlü sinyal, e, acaba acaba diyorum, acaba diyorum. Hatta bir arkadaşa şöyle söyledim. Pazartesiyi görmemde bir fayda vardır dedim son yorum için. Fakat bu videoma sıkıştırayım bu yorumlarımı. Ee, eğer ki e, pazartesi de benim beklediğim gibi bir kapanış yaparsa, söylediklerim ayrı, kafamda da beklediğim böyle görmek istediğim yerler var. Pazartesi de şöyle güçlü bir kapanış yaparsa endeksimiz, e, acaba, acaba diyorum, emin değilim, pazartesiyi görmem lazım. E, ona göre karar vereceğim çünkü, ama şöyle güzel bir güçlü kapanış yaparsak sekiz bin yüz elli sekiz bin iki yüz aralığında pazartesi kapanışı yaparsa endeksimiz, Ne olur? Ne olur? E, işte bu sinyaller güçlü bir rallinin, yılbaşı rallisinin e, bir sinyali midir? Yani eğer ki öyle bir e, güzel kapanış gelirse pazartesi günü için önümüzdeki haftada faizler, az önce anlattığım gibi, bunlar tabii olmamış olayları hayal ederek anlatıyorum. yüzde kırk, yüzde kırk iki buçuk e, bas, yani kırk iki buçukta tutarlarsa faizi, beşin altında tutarlarsa borsamız yani eski eski şöyle sekiz bin beş yüz altmış iki zirve seviyesini koparır ve gider sekiz bin yedi yüz elli dokuz bin puana kadar. Yani bizim borsamız çok hızlı hareket ediyor. Çok hızlı hareket ediyor. İşte ben bunları bildiğim için e, birçok arkadaşı teselli etmeye çalışıyorum. Sabırlı olmaya davet ediyorum. Konuştuğum, yüz yüze konuştuğum arkadaşlarla sabırlı olun, sabırlı olun, sabırlı olun. Ee, yani borsa sabır işidir, borsa bilgi işidir. Herkes borsada parayla para kazanıldığını zanneder. Hayır efendim, borsada parayla kazanan iki tane şey çok önemli. Bilginiz çok iyi olması lazım. Ee, ikincisi, borsada sabır ve sinirlerinizin çok sağlam bir yapıda olması lazım. Para ikinci plandadır. Bak, o kadar para olmadan borsada para kazanılır mı? Ben yüzlerce kez e, örnek verdim. Yüzlerce kez ve bunları da kendim de başardım bu arada. on bin T L ile altmış bin T L yüzde altı yüz kazanan kişileri biliyorum. on bin T L küçücük bir parasıyla yüzde altı yüz para kazanıp altmış bin liraya çıkarmış hesabını, banka bakiyesini altmış bin liraya çıkarmış kişiyi tanıyorum yani borsada. on bin lira parasını, on bin T L küçük parasını altmış bin T L'ye çıkarmış arkadaş ve bir milyon iki milyon gibi sermayelerini, bir milyon iki milyon sermayelerini yüzde elli aşağıya düşürmüş insanlar tanıyorum ben borsa çevrelerinde, borsa yatırımcıları içerisinde. Yani işte onu anlatmaya diyorum. Herkes diyor bende diyor şu kadar para var diyor, şu kadar para kazanırım diyor. Para büyüdükçe kazançlar büyür, kabul. Ama para büyüdükçe kayıplar da artar. Onu da e, onu da inkar etmemek lazım. Ama benim felsefem nedir borsada? Borsada on bin, yirmi bin, elli bin, yüz bin T L küçük sermayeleri büyük sermayeye çıkartabiliyoruz mu? Yani benim için borsada başarı budur. on bin lira, yirmi bin lira, elli bin lira, yüz bin lira küçük sermaye kategorilerindeki rakamları söyledim. Eğer ki küçük kategorideki rakamlar on bin, yirmi bin, elli bin, yüz bin. Bunlar küçük e, yatırımcı sınıfıdır. E, eğer ki, eğer ki Siz bu küçük sermayeleri yüzde beş yüz, yüzde altı yüz artırabiliyorsanız işte borsacı sizsinizdir. Adam var bir milyon, iki milyon, on milyon parayla beş milyona düşürmüş insanlar var burada. on milyon parayı beş milyona yüzde elli kayıpta olan insanlar var. Ama <coughs> ama küçük sermayesini de büyüten arkadaşlar var yani. Bu sistem böyle çalışır yani. Bu sistem böyle çalışır. Onun için, onun için benim param küçük diye e, üzülmeyin. on bin lirayla altmış bin lira kazanan var. on bin lirayla kırk bin lira, kırk bin liraya çıkartan insan var. Ee, yani çok güzel para kazananlar var. Çok büyük parasını da büyük sermayesini de küçültenler var. Onun da sebebi bilgisizlik ve sabırsızlık. Bilgi yok, sabır yok, paralar habire değer kaybediyor. Neden? Daldan dala atlıyor, daldan dala atlıyor. Daldan dala atlamak hangi kritere göre atlıyorsun daldan dala? Hisseden hisseye hangi kritere göre atlıyorsunuz? Ee, bir bakıyorsunuz, e para gitti. E, neden gitti? Ya hisse o günde üç tane dört tane hisse alıyor. Alırken çok iyi hisse on dakika sonra sanki elbise gömlek değiştirir gibi. Gittiniz mağazaya, yok bu pantolonu, bu gömleği, bu bluzu beğenmedik, değiştiriyoruz. Orada değiştirebilirsiniz ama burada değiştirdiğiniz zaman bedelini ödersiniz yani. Onu anlatmaya çalışıyorum. İşte o yüzden borsada bilgili olmak lazım. Borsada sabırlı olmak lazım. Borsada sinir damarları da sağlam olması gerekir. Bazı teknik özelliklere sahip olması gerekir. Yani borsada para kazanmak kolay değil. Şimdi borsaya dönecek olursak, borsamız hareketli ortalamaların üzerinde kapanış yaptı. Çok güzel sinyaller üretiyor. Ee, şimdi önümüzdeki sekiz bin yüz elli seviyesini beklemekte fayda var. Görüyorsunuz son iki işlem gününde yüzde üç yetmiş yedi Perşembe günü, yüzde iki nokta otuz bir Cuma günü, e, toplamda iki iş günü yüzde altı nokta on bir prim aldık. Yani endeksimiz prim yaptı. Hisse senetleri yani müthiş. Tavan tavan. Dün tavan bugün tavan veren, on on yirmi veren var. on artı beş veren var. beş artı on veren var. Yani hisse senetleri de çok güzel. Onları da biliyorum yani. İzliyorum tabii bu arada. Yani şekiller çok güzel. E, hareketler çok güzel. E, beğendim yani, e, işte, işte çarşamba gününü yaşamamamız lazımdı ama yaşadık tabii. Yapacak bir şey yok yani, yaşadık. Ama çabuk geri aldık. Rövanşı biz kazandık. Rövanşı biz kazandık. Çarşamba günü şey yaptılar ama rövanşı biz kazandık ve sinyaller çok güçlü. Şu anda sinyallerimiz çok güçlendi ve para girişi var. Dikkat edin, doksan üç milyar günlük işlem hacmine çıktık. Haftalık bazda da haftaya kötü başladık. Haftayı iyi bitirdik. Onu da e, size göstereyim arkadaşlar. Onu da size göstereyim. Haftayı da şöyle haftalık kapanışta da Grafiklere baktığımız zaman e, pazartesi günü borsa endeksimiz pazartesi, salı, çarşamba düşüş yaparken kötü mü bitireceğiz, yine kayıp mı yapacağız derken haftalık bazda yüzde bir nokta bir, geçen haftaya göre borsa endeksimiz yüzde bir nokta bir artı kapanış yaptı. Onu da şurada haftalık grafiklerini açtım. Haftalık grafikleri görüyorsunuz şurada. Ee, geçen haftaya göre borsa endeksimiz haftaya kötü başladık ama Perşembe ve Cuma günü intikamımızı açıkçası aldık yani. Rövanşı biz kazandık. Haftanın üç günü kayıp yaptık ama son iki işlem günü Perşembe ve Cuma günü yüzde üç yetmiş yedi artı yüzde iki nokta otuz bir Cuma kapanışı eşittir altı nokta on artı kapanış yaptık. Geçen hafta Cuma kapanışına göre bu Cuma kapanışı arasında ise yüzde bir nokta birlik haftalık kazancı var endeksin. Hisse senetleri harika. Hisse senetlerinin kazançları harika yani geçen haftaya göre. İşte geçen hafta nakit parasıyla hafta başında giren arkadaşlar çok muazzam güzel paralar kazandılar. Ee, işte nakit e, tutmanın avantajlarını e, değerlendirdiler. Tabii nakite olanlar için konuşuyorum. E, hissede olanlar da hissesi, hissede olanlar da e, kayıplarının çoğunu aldılar. Kayıplarının çoğunu aldılar. Bir kısım daha olabilir ama ben bu sinyallerin önümüzdeki haftada devam edeceğine inanıyorum. E, elinde hisse senedi olup da zarar zararda olup işte bu iki günlük artışta zararların bir kısmını alan arkadaşlar biraz daha zararları olabilir. beş on gibi hisselerde beş on gibi zararlar olabilir. E, onları da önümüzdeki hafta alacaklarına inanıyorum. Çünkü sinyaller çok güçlü geliyor. Ee, yine piyasaları takip etmekte fayda var. Takipsiz bırakmıyoruz. Takip etmemiz e, şarttır yani piyasaları. Ee, dediğim gibi sekiz bin, sekiz bin yüz elli puanı aştığımız zaman, kapanış yaptığımız zaman e, yani şurada hedefimiz direkt sekiz bin beş yüz altmış iki eski zirve seviyemiz e, olacaktır diye düşünüyorum. Ben bu sinyallerin devam edeceğini düşünüyorum. Herkese e, şunu da söyleyeyim bu arada videomu bitirmeden önce. Şurada görüyorsunuz düşen kırılımdan tam böyle direnç noktasına gelmiş. Düşen kırılımdan eğer ki eğer ki pazartesi kapanışımız arkadaşlar şu sarı çizginin üzerinde şuralarda, bakın şuralarda bir kapanış yaparsak e, o da o da sekiz bin, sekiz bin elli, sekiz bin yüz, sekiz bin iki yüz, sekiz bin, sekiz bin iki yüz, sekiz bin yüz elli arasında kapanış yaptığımız zaman yazın buraya, sözlerimi delil olarak kabul edin. Önümüzdeki hafta içerisinde endeksimiz sekiz bin beş yüz altmış ikiyi şöyle hiç kimse anlamadan, hiç kimse anlamadan şöyle yok param gelsin, yok bilmem ne gelsin bekleyen arkadaşlar varsa önümüzdeki hafta içerisinde Cuma gününe kadar şöyle bir sekiz bin beş yüz endeksi bile gösterebilir. Çünkü bizim borsa endeksimiz, Türk borsasının özelliğidir bu. Avrupa borsalarıyla kıyaslamayın. Amerikan orada hisse senedi yüzde bir çıktığı zaman adamlar havaya uçar. Biz yüzde on çıktığımız zaman yüzde onu beğenmeyiz. Yani bizim borsamızın hareketleri çok agresiftir yani Türk borsasının, İstanbul borsasının hareketleri çok agresiftir. Haftada yüzde elli kazandıran hisse senetlerimiz vardır bizim. Yani önümüzdeki hafta dediğim gibi yani şöyle endeks bir anda sivrilir, elinizden kaçarsa ay benim param gelecekti, amcamdan para bekliyordu, kredim çıkmadı, yok ben kıyamadım, karar veremedim dersiniz. Bir bakmışsınız ki çarşamba, perşembe, cuma günü endeks sekiz bin beş yüz altmış ikiye uğraşmış. Siz amcanızdan, dayınızdan veya banka faizini bekleyin, siz bekleyin. Ben daha önceden de söyledim. Satanlar satsın, bizi hiç bağlamaz. Ee, yani faize kaçanlar yarın faizler dengeye geldiği zaman aman efendim ben işte şu hisse senedini alacağım. Satarız kardeşim, hiç sorun değil. yüzde altmış fazlasına satarız yani. Siz gelin, siz gelin, ondan sonra biz yüzde altmış fazlasına hisse senetlerini satarız. Yani demek istediğim borsada öngörüleriniz on gün, yirmi gün, otuz gün sonrasını hesaplayabilmeniz lazım. Bazı yanılgılar olabilir ama bu söylediklerim olmayacak bir şeyleri söylemedim ben. Olmayacak bir şeyleri söylemedim. Önümüzdeki hafta e, eğer şu sinyaller devam ederse kısa vadeli şurada sekiz bin beş yüz altmış ikide çarşamba, perşembe, cuma günü gördüğümüz zaman işte ondan sonra başlarlar artık eyvah treni kaçırdık. Ondan sonra sekiz bin, sekiz bin yedi yüzde trene binmeye başlarlar. Oradan düzeltme gelir. Eyvah yine zarar ettik. Yani o yüzden bir bacağımız e, piyasada olacak. Bir gözümüz e, borsa ekranlarında olacak. Yani borsa yatırımcısı olmak öyle kolay değil. Ondan sonra sekiz bin yedi yüze gelmiş endeks. sekiz bin dokuz yüze gelmiş. Ondan sonra yapıyor arkadaşlar. Yok kredim geldi. E basayım sekiz bin dokuz yüz on, sekiz bin dokuz yüz endeksli. E şimdi yedi bin beş yüz endeksten sekiz bin beş yüz dokuz bin puana çıkan bir borsa endeksi de siz e, hisse senedi almaya çalışırsanız e tabi yüzde yirmi yirmi beş prim yapmış bir endekse, hisse senetleri söylemiyorum. Hisse senetleri yüzde otuz kırk elli prim yapar. Ondan sonra siz başlarsınız hisse senedi almaya veya aramaya. Ondan sonra binersiniz, e borsa düzeltme yapması lazım. Eyvah gene kontraya geldik. Eyvah yine terse geldik. Biz bu durumları çok gördük yani. O yüzden hisse senedi olan arkadaşlar sabırlı olsunlar. Ee, ellerindeki malı kaptırmasınlar diye uyarıyorum. Bak elinizdeki hisseleri kaptır. Kötüsü olsun elinizde olsun. Kötüsü olsun elinizde olsun. Hisse senetlerinizi kaptırmayın. Herkese iyi akşamlar dilerim.